Boyun eğmeyenler, diz çökmeyenler, merhaba. Böyle bir küstahlık, böyle bir cüret hiç görmedik. Ne için diz çöktürtmeye çalışıyorlar bizi? İşçilerimizi, emekçilerimizi, halkımızı yoksulluğa, açlığa, iş cinayetlerine mahkum ettikleri için mi diz çökeceğiz onlara? Diz çökecek miyiz arkadaşlar? Gençlerimizi geleceksizliğe, cehalete, çocuk yaşta çalışmaya mahkum ettikleri için mi diz çökeceğiz? Çökeceğiz mi arkadaşlar? Kadınlarımızı şiddete, tacize, tecavüze, cinayete mahkum ettikleri için mi diz çökmemizi istiyorlar? Diz çökecek miyiz? Arkadaşlar, emeklileri ölün siz, biz sizi beslemek istemiyoruz dedikleri için mi diz çökeceğiz onlara? Hayır, diz çökmüyoruz. Sevgili arkadaşlar, bakın, halkımızı, boyun eğmeyenleri diz çökmeye davet ettiklerinde dünyada bir liste açıklandı. O liste milyarderlerin listesiydi. Dünyanın en zenginlerinin listesi. O listede 35 tane Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Onlara yurttaşımız demeye dilim varmıyor. Onlar bu ülkenin kan içicileri. Bakın, bu 35 kişinin el koyduğu zenginliğin, servetin bu ülkedeki 40 milyon yurttaşımızın zenginliğinin 3 katı olduğunu biliyor muydunuz? 35 kişinin serveti 40 milyon kişinin servetinin 3 katı. Sonra gelmişler diz çökün diyorlar, öyle mi? Çökmüyoruz yahu, çökmüyoruz, diz çökmüyoruz size.
Genel oy hakkını gasp edenlere karşı, seçme ve seçilme hakkımızı elimizden almaya çalışanlara karşı bu halk ayağa kalktı. İnsanlara gazla saldırdılar. Gençlerimizi, ben bu ülkeye sahip çıkıyorum diyen gençlerimizi tutukladılar. Onları tutuklayacaklar. Biz de diz çökeceğiz, öyle mi? Çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Boyun eğmiyoruz. Arkadaşlar, bakın, insanlıkta diz çökmek vardır. Bazıları ibadet ederken diz çöker. İnsanların inancıdır. İnsanların Tanrı ile kurduğu, inandıkları dinle ilişkisidir. Biz ona karışmayız. Orada diz çökülür. Bazen insanlar sevgilerini, aşklarını dile getirmek için diz çökerler. Kimisi tercih eder, kimisi bunu tercih etmez. Ama insanlığın tarihinde, kültüründe buna da yer vardır. Buna da bir şey demeyiz. Bazen de arkadaşlar, soylulara, kendinden daha yüce olduğunu zannettiğin insanoğluna diz çökerler. Geçmişte de vardı, bugün de vardı. Buna itirazımız var. Biz eşitlikten yanayız. İnsan başkasının önünde, başka bir insanın önünde diz çökmez. Asla. Ya da af dilemek için, özür dilemek için de insanlık tarihinde örnekler vardır. Diz çökerler. Arkadaşlar, ayağa kalkan bir halk, mücadele eden bir halk zaman zaman geçici yenilgiler alsa da hiçbir zaman özür dilemez, af dilemez, diz çökmez. Asla. Bazen de Protesto etmek için diz çökülür. Geçmişte Vietnam Savaşı sırasında diz çökerek bu savaşı protesto edenler oldu. Ya da bugün de Amerika Birleşik Devletleri'nde, başka yerlerde ırkçılığa karşı protestolarda diz çökülür. Herkesin protesto etme biçimi farklı farklıdır. Biz bunu tercih etmeyiz. Biz protesto ederken yumruklarımızı sıkarız, kafamızı biraz daha dik tutarız, boyun eğmeyiz, kol kola, omuz omuza protestomuzu dile getiririz. Ama herkesin tercihidir. Ama insan olan bir başkasının karşısında asla ve asla diz çökmez. Arkadaşlar, demin söyledim. O 35 kişi, fazlası da var, onlar en büyükleri. Ama çok çok küçük bir azınlıktan söz ediyoruz. Bunlar bu ülkenin bütün kaynaklarına el koymuş durumdalar. Bu ülkenin emekçilerini, işçilerini iliklerine kadar sömürüyorlar. Zenginleşiyorlar, zenginleşiyorlar, zenginleşiyorlar ve halkımızın büyük çoğunluğu ne yazık ki açlık ve yoksullukla boğuşuyor. Aslında adaletsizliğin kaynağında bu var. Hukuksuzluğun kaynağında bu var. Zorbalığın kaynağında bu var. Bu alçak düzen, bu kahrolası düzen sürsün diye bütün bu hukuksuzluklar, baskılar, yıldırma taktikleri, diz çökmemizi de bu yüzden istiyorlar işte. Bu düzen devam etsin diye. Bu düzen sürsün diye diz çökmemizi istiyorlar. Arkadaşlar, biz eninde sonunda bu alçaklığı, bu yıkılası düzeni mutlaka ve mutlaka değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Diz çökmeyerek, boyun eğmeyerek, örgütlenerek, mücadele ederek bunu yapacağız.
Bizden çaldıklarını, halkımızdan çaldıklarını fazlasıyla geri alacağız. Türkiye'nin sanayisi, madenleri, bankacılığı, kıyılarımız, ormanlarımız, her şey bu halkın malı olacak. Özelleştirdiler onlar, biz devletleştireceğiz. Bu halk adına. Arkadaşlar, nasıl yapacağız? Onlar çok güçlü. Onların parası var, pulu var. Onların zorba bir hükümeti var. Onların yargısı var. Nasıl yapacağız? Yaparız arkadaşlar. 103 yıl önce, 104 yıl önce nasıl yaptıysak öyle yaparız. Bakın, bundan yaklaşık 100 yıl önce Anadolu coğrafyası işgal altındaydı. Umutsuzluk hakimdi. Sonra bu ülke bizim dedelerimiz, ninelerimiz ayağa kalktı bir biçimde ve imkansız denilen bir şeyi gerçekleştirip bize bir yurt bıraktı. Bir vatan bıraktı. Bir memleket, bir ülke bıraktı. Şimdi ülkemize baktığımız zaman yaşanamayacak, içimizi karartan bir tablo var. Şimdi bize yeniden bu ülkeyi ayağa kaldırmak, yeniden yaşanası bir vatan haline getirmek gibi bir görev düşüyor. Bu görevi yerine getirirken bu ülkede iyi için, güzel için, adalet için, haklı olan için, doğrular için, bağımsızlık için, laiklik için, eşitlik için mücadele eden, emek veren herkes önünde saygıyla eğilme ihtiyacı duyuyoruz. Arkadaşlar, madem bizi diz çökmeye çağırdılar, biz onlara şunu söylüyoruz. Zorbaların, zalimlerin, sömürücülerin önünde diz çökmüyoruz. Ama 100 yıl kadar önce Bu ülkede saltanata, saraya, hilafete, emperyalistlere, işgale karşı meydan okuyan kahramanlarımız, bütün Anadolu halkı, onların önderleri Mustafa Kemal için saygı, onların önünde saygıyla eğiliyor ve diz çöküyoruz.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden ve yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve bir nice murtede hançer üşürürler. Ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bir cümle sanayi kollarının ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının, sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti onlar karanlığın kenarından ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman en bilgin aynalara, en renkli şekillere aksettiren onlardır. Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi.
Arkadaşlar, ayağa kalkıyoruz. Boyun eğmiyoruz, diz çökmüyoruz. Yarın Kartal'da işçi cinayetlerinde, katliamlarda yitirdiğimiz, ekmeğini kazanmak için ağır koşullarda çalışıp hayatını kaybeden emekçi kardeşlerimiz için diz çökeceğiz. Çarşamba günü de Gezi direnişinde kaybettiğimiz evlatlarımız için saygı duruşunda bulunup diz çökeceğiz. Ama zalimlerin, zorbaların, sömürücülerin, işbirlikçilerin, yobazların önünde asla, asla, asla diz çökmüyoruz.
Diz çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Diz çökmüyoruz. Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez.
Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez. Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez.
Boyun eğme, memlekete sahip çık.
Boyun eğme, memlekete sahip çık. Boyun eğme, memlekete sahip çık.
Karanlığa boyun eğmeyeceğiz.
Boyun eğmeyeceğiz. Karanlığa boyun eğmeyeceğiz.
Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez.
Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez. Bu halk size diz çökmez, boyun eğmez.
Kardeşler, boyun eğmeyenler, bizi diz çöktürmeye çalışanlara karşı korkmadığımızı, onlara boyun eğmediğimizi haykırmak için toplandık. İktidara, sömürücülere, emperyalistlere kafa tutmak için, karanlığı, yobazlığı kabullenmeyip ayağa kalkanlar olduğumuzu göstermek için toplandık. Hepinizin ayağına sağlık.
Onlar zorbalıkla, karanlıkla üstümüze gelip bizi diz çöktürmeye çalıştıkça biz daha kalabalık olacağız. Biz korkmadığımızı, boyun eğmediğimizi, ayağa kalktığımızı, diz çökmediğimizi daha yüksek haykıracağız. Yobazları, emperyalistleri, sömürücüleri, işbirlikçileri bu ülkeden kovup insanca yaşayacağımız, eşit, özgürce yaşayacağımız bir ülkeyi mutlaka kuracağız. Bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hepinizin ayağına sağlık. Bu halk size diz çökmez.
Herkesin fikrince farkımız çok ince, tutmaya gelince demir lokmayı. İleri terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller çöple
Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Kardeşler, yoldaşlar, canlar, dostlar, hoş geldiniz. Bizi diz çökmeye çalışanlara karşı, diz çöktürmeye çalışanlara karşı bugün burada onurlarımızı birleştirerek yan yana geldik. İktidarın ve sömürenlerin bütün bir ülke üzerine yağdırdığı zulme karşı onurlarımızı birleştirdik. Hoş geldiniz. Hava soğuk ama ülkede her şey bu soğuktan bin beter. Her gün yeni bir zulümle, yeni bir zalimlikle uyanıyoruz hayata.
Yönetemiyorlar. Hiçbir şeyi yönetemiyor. Yalnızca yolsuzlukları, talanı, yalanı ve din simsarlığını yönetiyorlar. AKP zorbalığının ülke insanlığını diz çökmeye davet etmesine karşı biz ayaktayız, ayakta kalacağız ve kimlerin önünde diz çökebileceğimize yalnız biz karar vereceğiz. Kardeşler, hükümetin bizlere dayattığı bütün bu zorbalığa karşı, yoksulluğa, adaletsizliğe, işsizliğe karşı, ülkede yaşanan bütün bu dayatmalara karşı yan yana gelip onurlarını birleştiren o meydanlara çıkıp bir araya gelip yeni, eşit, özgür bir ülke isteyen insanlığa buradan Beşiktaş iskelesinden selam olsun. Uzatmayacağım. Biz boyun eğmeyenleriz. Zulme, adaletsizliğe karşı, hukuksuzluğa karşı yan yana gelip ayağa kalkanlarız. Biz hiçbir zorbalığa boyun eğmedik, diz çökmedik, çökmeyeceğiz. İşte bu duygularla şimdi size Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri yoldaşımız Kemal Okuyan'ı alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum.